Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsa ve bugün sizlerle birlikte izleyicilerle maç yapacağım. Kesin maçı zor, bakalım maç mı? Hala bu adam açık. Aha bu adam değilmiş. Çağrı devrim. Bu öyle. Evet, kapalı arkadaşlar. 2 dakika videoyu durdurup onu arayıp geliyorum. Şaka yaptım. Evet, maç işte diyelim. Amatör. Rakip aranıyor. Rakip bulundu, ezik birisi. Oo, sesim. Devam edelim. Provamızdan dolayı devam. Abi ilk baştan ne kullan kaleci? Evet arkadaşlar, bu maçı da bileğimizin şeyiyle kazanacağız. Evet. Amına kodumun. Ya. Hoppala. Mal ya, sanki zıplayacağım. Evet arkadaşlar, bu kombini ben kendim yaptım. Nasıl vardı? Şapka vardı arkadaşlar bende. Krampon aldım ben sadece. Sadece krampon aldım. Forma da var. Arkadaşlar diğer oyuncular de böyle kaçıyorlar ya, ona gıcık oluyorum. Hop. Abidik abidik. Sonra gittik mal gibi. 2 gol verdik. Hop. Hadi hoppala. 8 çıkacaksan çık kardeşim, internetin çok fena yavaş. Ananı mal. Oğlum hadi çıkacaksan çık oğlum, bak beni sevindirmiş olursun, hadi çık. Çıkacaksan çık kardeş. Ya abi bak bu taktiği yapamazsam bak vallahi adamdan bilirim he. Allah. Eza. <clears throat> Hapşu. Ha. <clears throat> Ne oluyor oğlum? Yok oğlum, topu olmamak gelmiş. Kardeş çık hadi ya, çık. Heh. Heh şöyle. Oğlum.
Dav digi digi dav digi digi dav dav digi digi dav digi. Evet arkadaşlar, sizin istediğiniz oyunlarla beraber videomuz gelecek. Hepsi yükseldi. Kalan 6, 7, 8, 9, son 4 5 tane yapayım. Tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Basalım. Şimdi basalım bakalım, bazı izleyiciler şimdi çıkıyor. Sonra MQ hala maç yapıyor. Maç yapıyor. Ay yiyeceğim ya. Birisi bana arkadaşlar istiyor. Hangisiydi? Aha bu muydu? Yok lan. Ama ben yolladım. Oğlum hayır. Arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Öbür kombinlerimizi bir göz atalım. Kombinlerde var. Salak Arda Turan. İbo var. Bir dakika, şey satsam kaç para gelir acaba? Cristiano'yu. Oha oha abicim. Ronaldo da nerede? Ronaldo nerede? Onun Ronaldo nerede? Bak Ronaldo kalktıysa onun abi Ronaldo yok. Lan Ronaldo. Lan Ronaldo. Onun Ronaldo nerede? Oğlum. Onun CR7 nerede? Lan Ronaldo. Arkadaşlar benim Ronaldo mu yok? Dur dur. Lan buradaymış. Tak şunu ya. Taş seti bizi tekrardan yapacağız. Ronaldo Allah seni kahretsin ya. Korkuttun beni taklacı. Arkadaşlar Ronaldo için yaptığımıza bakın ya. Ronaldo. Oh, bir dakika. Evet arkadaşlar, isterseniz ikinci oyun yapalım. İşte iki oyun. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar, geldik ikinci oyunumuza. Şöyle Yarıl Life.
Yok abi. Yiyecek yok. Biz de o zaman buradan yapalım. Fenerbahçe'ye karşı Z ve O F B. Ne dedim Z ve O? <laughs> Bot. Tut lan. Selam. Evet top Batoli. Ve Batoli. Amına koyayım nasıl tuttu. Evet top tekrardan Batoli. Şut ve gol. Dakika bir gol bir. Balotelli bir ne? Batoli diyorum ben ama. Evet gol. Zenci ama kendisi iyi oynadı mi? Evet. Dakika kaç? Gol. Botlar oğlum bunlar bot. Amına koydum. Oha ne bak çarmı değmedi. Tut lan baby. Baby baby ah ah baby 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 ah baby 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 ah. Vay ne bak. Baby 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 ah. Oğlum. Aynen ben top alacağım. Balotelli'yi atacağım tekrardan abi. Abi. Ballı Otelli. Ve top Ballı Otelli'de. Penaltı! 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 Arkadaşlar penaltı.
Which way is he going to put it?
Gol!
He really is that penalty expert.
2-0.
So no big surprise he managed to score.
Balotelli.
Great penalty.
Gol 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 gol. Gol.
It's 2-0 now.
Aziz Allah buradan bir ezan okunuyor. Evet top tekrardan Balotelli.
Oh, that was close.
Balotelli gol!
3 goals for the player in 2 games. He's been Fantastic goal to make it the player's hat-trick.
Balotelli!
He's in fine form.
Ay Balotelli şov yapıyor.
A thoroughly deserved hat-trick from the player. Can he add a fourth now?
Balotelli şov yapıyor. Balotelli şov yapıyor.
Oh, he did really well there. Well, that's gone out of play.
Bunun tövbe tövbe. Arada Balotelli şov yapıyor gördünüz. Mal dışarı. Adam bir de böyle böyle gidiyor ya. Maybe, maybe, maybe. Arkadaşlar neydi lan? Balotelli şov yapıyor şov. Balotelli. Çek, yükle, mesaj at.
Gets into safety.
Evet top tekrardan Balotelli. Değil tekrarlı.
This is Balotelli.
Top tekrar Balotelli. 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 Top tekrardan Balotelli.
Gets the shot.
Gol! Arkadaşlar.
Uf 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 uf. Dakika bir gol bir.
Yet another goal from this brilliant player.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Balotelli şov yapıyor lan.
Well cut out.
Tekrardan Balotelli. Abi tekrardan Balotelli abi.
Yes, the half-time whistle, great display of football between these two teams. Let's hope the half-time period doesn't slow things down.
Abi bizim takım ne kadar Balotelli.
Well, let's see if the losing side can conjure something special up. They have a mountain to climb here, but there's still 45 minutes to play. And that will be the goalkeeper's ball then.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Balotelli ile şov yaptık. Bye bye.